Mayıs ayının başında bir maddelik bir kanun çıkarıyorlar. Bir maddelik. Çeklerle ilgili. Uygulanması imkansız. Gece yarısı yayınlamışlar. Bir baktım güldüm. Ya dedim şu bakkalda bir bakkalda iki aylık çıraklık yapan bir insan bu kanun metninin yanlış olduğunu görür dedim ya. Bu kadar mı ekonomiden uzak olunur? Bu kadar mı iktisattan uzak olunur? Bu kadar mı ticaretten uzak olunur? Ve ertesi gün Ticaret Bakanlığı ne yaptı? Bir açıklama yaptı. Açıklamanın özü nedir? Ya bu kanun yanlış oldu, uygulamayın. Bir de tebligat yayınladı. Tebliğ yayınladı. Tebliğ diyor ki ya kanunda öyle yazıyor ama siz bunu başka uygulayın. Böyle devlet mi yönetilir? Sonra da ne oldu? Dün bir Haziran'da esnafımızın bir Mayıs'tan otuz bir Mayıs'a kadarki bütün çekleri bir Haziran'da birdenbire işleme konuldu. Çeklerin arkası yazıldı. Ya inanın bunlar bilmiyor ya. Bilmiyor. Ya kendiniz bilmiyor olabilirsiniz. Sayın Erdoğan bakın bilmiyor olabilirsiniz. Dünkü yayında gene diyor. Benim alanım ekonomi diyor. Ben iktisatçıyım diyor. E iktisatçıysan durum belli. Ülkenin ekonomisinin düştüğü durum belli. Bilmiyor. Bilmiyorsan bilene sor. Ya ömründe çek imzalamış üç kişiyi çağır ya bu işi ne yapalım diye sor. İnanın daha iyisini yaparlar bunun. Yazık değil mi şimdi? Dün bir Haziran gecesi Takas'ta on binlerce esnafımızın çekinin arkası yazıldı. Kredi sicili bozuldu. Yanlış yapıyorlar, yanlış. Bir ay erteledik diyorlar. Bir ay erteleme öyle mi olur ya? Bir ay erteleme ne demektir? on Mayıs tarihli çek on Haziran'a ertelenir. on beş Mayıs tarihli çek on beş Haziran'a ertelenir. Bir ay erteleme budur. bir Mayıs'tan otuz bir Mayıs'a kadar olan çeklerin bir Haziran'da hemen karşılığının sorulması, arkasının yazılması bir ay erteleme midir ya? İki aylık çırak inanın şu etraftan çağıralım, anlatalım, soralım ne yapmak lazım diye size anlatacaktır bunu. Gerçekten yazıktır, günahtır. seksen dört milyon ülke böyle yönetilmeyi hak etmiyor arkadaşlar. Burası büyük bir ülke. Küçülmüş haliyle bile şu anda dünyanın en büyük yirmi ekonomisinden birisi Türkiye. O kadar sağlam bir yapı kurdu ki zamanında üzerinde tepiniyorlar, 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 hala ayakta. Sıkıntılar var. Sistem örselendi. Ama hala ayakta ülke. Zamanında aldığımız tedbirler, zamanında kurduğumuz sağlam yapı sayesinde.